Abla, bugün hangisinin yaş günü?
En küçüğümün.
Bak sen o kadar sabrettin. Sonunda alacaksın karşılığını. Hepsini tek tek ellerine vereceksin kızlarına.
Hadi hanımlar, mesai başladı. Hadi.
E sen gelmiyor musun?
Siz başlayın. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum.
Yıllar sonra ilk kez beni sen görmek istedin.
Bugün en küçüğümün doğum günü. 24 yıldır her doğum günlerinde onlara hediye hazırlıyorum. Onlara sarılıp hediyelerini vermeyi hayal ediyorum.
Nerede olduklarını bildiğimi söylemiştim. İstersen ben ulaştırırım.
Hayır.
Beni görmek istediğinde akıllı mantıklı düşünüp doğru karar verdiğini ummuştum.
Doğru. Karar verdim. Teklifini kabul ediyorum.
Cahide,
Bundan sonra yanında olacağım.
çok teşekkür ederim.
Ama bir şartım var.
Ne istersen kabulüm.
Kızlarımdan uzak duracaksın. Onların hayatına karışmayacaksın. Uzaktan dahi olsa onların hayatına müdahale etmeyeceksin. Seni tanımayacaklar. Beni de.
Onları benden uzak tutmak için kendini mahrum ediyorsun, öyle mi? Bu kadar mı çok korkuyorsun benden?
Teklifimi düşün. Ebru.
Efendim abla?
Bunları sen al.
Nasıl yani ben alayım?
Senin ailen geniş. İhtiyacı olan birine verirsin. İstersen satarsın.
Abla sen delirdin mi? Kaç yıldır uğraşıyorsun bunlarla. Hem çıkınca kızlara...
Kızları aramayacağım. Bunca yıl bensiz yaşadılar. Bundan sonra da yaşarlar. Böylesi daha iyi.
Cahide, biliyorum benden nefret ediyorsun. Ama bana bir fırsat verirsen yıllardır ne kadar yanıldığını gösterebilirim sana. Senden sadece bunu istiyorum.
Benim senden tek istediğim şey kızlarımdan uzak durman.
Tamam. Anlaştık. Değil mi? Tamam, uzak duracağım. Benimle evlenir misin?
Sen buradan çıkınca nikahımızı nerede istersen orada kıyarız. Sen nasıl istiyorsan, kimi istersen çağır.
Burada. Nikah burada kıyılacak.
Yeni bir fasıl.
Cahide abla bir baksana.
Heh.
Seni görmek isteyen biri var.
Burada mı?
Çıkmana az kaldı ya, müdür anlayış gösterdi. Ama uzun sürmesin. Hanımefendi söyle bir an evvel ne söyleyeceksen.
Cahide Hanım.
Buyurun.
Gülistan ben. Cemal Bey'in yardımcısıyım.
Cemal mi gönderdi seni?
Hayır, bilakis onun burada olduğumdan haberi yok. Sizden de ricam bunu bilmemesi.
Dinliyorum.
Cemal Bey'in teklifini kabul etmeniz beni çok şaşırttı. Bunca badireden sonra.
İşe dönmem lazım. Ne söyleyeceksen hemen söyle de.
Cemal Bey varlıklı bir adam. Siz de çok eziyet çekmişsiniz. Belki rahat etmek sizin de hakkınız. Ama buradan bir hayır çıkmaz bence.
Bu yüzden mi kabul ettim diye düşünüyorsun? Parası var diye.
Başka neden olabilir?
O çok sevdiğim patronun, hakkında endişe duyduğum patronun var ya, beni evet demeye zorladı.
Nasıl?
Ona evet dedim. Karşılığında kızlarımdan uzak duracak. Hayatlarına müdahale etmeyecek.
<laughs> Yani siz etmediğini mi zannediyorsunuz?
Cahide abla geliyor birazdan. Heyecandan herhalde biraz gecikti.
İki cihan bir araya gelse bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Şimdi hakkımı, intikamımı almanın zamanı geldi. Hadi hesap ver, bana hesap ver. Kimse bilmedi, ben de saklıyım. Yeminler ettim, çok bekledim. Hesap ver, bana hesap ver.
Ve asla gerçekleşmeyeceğini bildiğin bir rüya kabustan başka nedir ki?